Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün gördüğünüz gibi iPhone 6s Plus kutu açılımı videosuyla beraberiz. Yeni çıktı Silver Black ve 64 GB şurada göründüğü gibi. Dün akşam Türkiye'ye geldi Troy'larda ve Apple Store'da. Ve aldık tabii ki, sıraya girmek gerekti gece yarısı. Neyse, burada image yazıyor. Orayı göstermeyeceğim. Evet, şimdi kutu dışına baktığımıza göre içeriğine de geçelim. Kutumuz karşımıza. Şimdi açıyoruz. iPhone 6s Plus'ımızı dikkatlice çıkarıyoruz kutumuzdan. Evet, zaten çıkarınca tam karşımızda iPhone 6s. Gördüğünüz gibi, hatta bir üst üste koyalım iPhone 6 Plus'la. Yani kalınlık farkı göze gözükmüyor. Bildiğiniz gibi 1 milimetre daha kadar iPhone 6 kalın iPhone 6s Plus. Çünkü 3D Touch özelliği var. Hatta ayırt bile edilemiyor. Üstünde jiletin olduğundan dolayı bu iPhone 6s Plus. Şimdi iPhone 6s Plus'ı bir şuraya bırakalım ve diğer kutu içeriklerine geçelim. Bu işte her zaman bütün iPhone'larda çıkan kullanma kılavuzu vesaire. İşte nasıl kullanacağınızı vesaire anlatıyor. Ve bir adet de tel. Telefona sim kart takmak için. Bir de her zaman ne işe yaradığını anlayamadığımız Apple stickerları. Ve geri kalan içerikler Apple'ın iPhone 5 ve üzeri modellerine her zaman çıkan kulaklığı. Klasik bir şarj için gereken adaptör ve şarj etmek için ve veri aktarımı için kullanılabilen bir şarj aleti, şarj kablosu. Evet, şimdi gelelim işin en heyecan verici noktasına ve en zevkli noktasına. Telefonun üstünden jiletinini çıkarma. Şöyle yaklaştırayım. Müthiş bir ses çıkıyor. Sıfır iPhone sesi. Sıfır iPhone sesine bak be.
Ve ekranımız ve iPhone 6s Plus'ımız bütün bütünlüğüyle ortaya çıkıyor. Geçelim telefonu başlatmaya, ilk defa başlatıyoruz. Bizi ne bekliyor acaba? Evet, Apple amblemimiz geldi. İlk defa açılıyor. Burada normalde bir şey yok. Kamerada öyle gözüküyor ama normalde hatta böyle bakın. Aynen, şimdi aynen telefon açıldı. Pardon, iPhone 6s Plus'ı da karşılaştıracağım için yanındaydı. Sonra da telefon çaldı. Sessiz almayı unutmuşum. Şimdi evet, açılmıştı telefonumuz en son. Merhaba. Merhaba. İşte no SIM card installed. İnelim ve Türkçeyi seçelim. Şu şekilde. Nerede Türkçe ya? Heh. Aa. Şimdi bu Türkçe bulmak da bir iş. Bulmak işte, kameradan izliyorum ben de. Seçmek iş esas. Tunus, Tonga, Togo, Tayland, Şili, evet. Nerede? Turks and Kurils Adaları. Türkmenistan, Türkiye yok, evet. Ukrayna, Tonga, Togo, Limbor, Tayvan, Tayvan, Şili. Valla Türkiye'yi bulamadım. Ben bir durdurayım, bulayım Türkiye'yi. Arkadaşlar, Türkçeyi seçtiğimiz için Türkiye zaten en üstte oluyor. Dil ayarlanıyor. Evet, ayarlandı sanırım. Sim kart takılı değil. Tamam. Ben bir Wi-Fi bağlayayım. Kendini aktive etsin. Sonra zaten Apple kimliğini gir. Evet arkadaşlar, ben telefonu kurdum. Ve işte parmak izini de ayarladım. Görün yani. Buraya bir tıklamanız yetiyor zaten açılmak için. Vallahi yani efsane bir makine yaratmışlar bu sefer. Gayet ince ve en çok beklenen özelliklerinden biri olan 3D Touch özelliği. Şu an ayarlarda yok ama Pages'e bakın. Pages'te de yok. Kişilere tıklıyorum. Evet, yeni kişi arat çıkıyor. Her programda çıkmıyor ama Facebook, Twitter'da çıkıyor. Ve bu telefon çok garip. Garip dediğim, uzun süre basınca titreme geliyor. Titriyor ama çok garip bir şekilde titriyor.
iOS kaçla geliyor bakalım. Açalım parlaklığını full. iOS kaçla geliyor? Genel. Burayı kesecektim ben. Çünkü hakkına girince yazılı şeyler çıktı. iOS 9.1. iOS 9 ile geliyor. Şimdi indir ve yükle yapmayacağım. Şeylere girelim. Bildiğiniz gibi şeyler var bunda. Canlı duvar kağıtları açıyorsun, telefon hareket falan ediyor. Uzun basınca falan. Hadi hadi. Heh, başardım. Yeni bir duvar kağıdı seç. Live, evet live. Böyle dokunuyorsun, hareket falan ediyor. Live foto diyelim. Heh, evet çok güzel bir şey. Tamam, nasıl? Ha, burada siz göremiyorsunuz ama ayarla ve vazgeç var. Burada da göremiyorsunuz ama yazılar yazıyor. Evet, gösterelim. Böyle basınca olmuyor galiba. Evet. Sağlam basman lazım. Bakalım burada mı oluyor? Aynen. Kilitli ekranda hareket ediyor. Bırakınca geri sarıyor. Bu ne galiba? Kelebek bu. Durup dururken şarjı yemek için yaratılmış bir şey. Şöyle Touch ID ile girelim. Onun dışında iPhone 6'nın kılıfı oluyor mu? Nasıl uyuyor? Bakalım iPhone 6 Plus'ın kılıfı iPhone 6s'e S Plus'a uyuyor mu? 1 milim bildiğiniz gibi kılıf, 1 milim kalın fark var. Vallahi tak diye de oturdu. Çok da iyi kavradı yani. Bir tane de sert kılıf var, bu silikon. Bu da silikon gerçi ama daha sert. Şuna bakalım bir de. Bu biraz daha sert. Biraz daha zor giriyor içine. Biraz daha zor sığıyor ama bir fark yok. Evet arkadaşlar, karşılaştırma videomuz, yok, videomuz değil, aynı videoda gerçi ama yan yana koyalım bakalım. Ayırt edemiyorum ben şu an. Yani aynı neredeyse. Aynı gibi ama böyle bakınca zaten S yazıyor. Elmaların yanında olduğu, elma logolarının olduğu yerde S var. Şimdi bir benchmark yapalım hangisi daha hızlı açılacak diye. Ha, bu Touch ID ya.
Touch ID var bunda, bunda yok. Şöyle açalım bir. İlk önce ben bir şifreyi kapatayım, sonra geleyim. Evet, bir benchmark değil de açılış hızına bakalım. Ha, sonunda ya. Şöyle, evet, neredeyse aynı. Şöyle aynı anda Facebook'a veya işte aynı anda nereye girelim? Fotoğraflara girmeye çalışalım. Biraz zor olacak benim için ama tam da zamanında mesaj geldi. Evet, neredeyse hemen hemen hızları aynı. Şu an pek belirleyici değil. Bunlar en belirleyicisi açılış kapanış hız farkı. Açılış kapanış hız farkı için iki telefonu da kapatacağım. Hadi ya, ikisini de kapatacağım daha doğrusu. İlk hız testi 3, 2, 1. Evet, ikisi de aynı anda geldi, çıktı sahaya. Bu iPhone 6s, bu iPhone 6 Plus, unutmayın. iPhone 6s Plus pardon. Açılıyorlar. Elmalar, evet. Bu biraz daha önüne gidiyor sanki. Daha önce aydınlandı ekranı. Daha önce atladı bir şey. Hadi. Ve iPhone 6s Plus bayağı bir uzun süreli farkla önde şu an. Evet. Daha sonra da yaklaşık bir 15 saniye sonra da iPhone 6 Plus. Şimdi şu iPhone 6 Plus'ı sağdan kaldıralım. Daha anlatılacak bir şey var mı bilmiyorum. Hani iBook Store'da ara çıktı. Yani daha anlatılacak bir şey yok sanırım. Benchmarklar var. Bir de son olarak şunları şöyle koymak istiyorum. Hangisi daha kalın diye. Heh, tam zamanında titredin zaten sen. Şöyle bakıyorum ama yani hiç anlaşılmıyor. 1 milimetre kalınlık var. Ekran büyüklüklerine bakalım son olarak bir de. Şöyle yan yana koyalım. Şöyle tam hizaya getirelim. Buradan aynı hizaya geldiler. Buradan da aynı hizadalar. Uzunluk olarak bir fark yok. Kasa aynı. Evet arkadaşlar, bugün iPhone 6s Plus'ı inceledik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.